Evet arkadaşlar, şimdi de paralarımız değerlendirme testi, test 13. Buna dikkatinizi çekeyim. Burada toplamda 17 soru var. Bunları birlikte cevaplandıracağız. Gülcan, Gülten ve Gülşen paralarını ortaya koymuşlardır. İşlerinden biri benim param 2 lira 25 kuruş demiştir. Bunu söyleyen kimdir? Yani hangisi 2 lira 25 kuruş? Hemen bakalım. 1 lira. 2 tane 50 kuruş da 1 lira eder. 2 lira. 2 tane 25 kuruş 50 kuruş eder. Burası 2 lira 50 kuruş. Buna bakalım. 1 lira. 1 lira 50 kuruş. 2 tane 25 kuruş 50 kuruş eder. Buradaki 2 50 kuruş da 1 lira eder. Buradaki 2 1 lira da 2 lira eder. Bu da değil. Buna bakalım. 2 tane 25 kuruş 50 kuruş. Buradaki 50 kuruşla birleştirirsek 1 lira. Buradaki 1 lirayla birleştirirsek 2 lira eder. Ve şuradaki 25 kuruş da devamı olur. Yani 2 lira 25 kuruş söyleyen Gülşen. Buna bakalım. 800 liranın yarısı kaç liradır? Zaten bir şeyin yarısını bulmak için hatırlayacaksınız kesirlerden 2'ye bölmeniz gerekiyor. 800 bölü 2. 8'in içinde 2, 4 tane. 2 kere 4 8, çıkardık 0. Bu sıfırlar da bunun yanına geçiyor. Dolayısıyla 400 liradır. 8 tane 50 liranın dörtte biri kaçtır diyor. Bakın kesirlerle ilişkili. 8 tane 50 liranın dörtte biri. Önce 8 tane 50 lirayı bulalım. 50 çarpı 8 400 lira. 400 liranın dörtte birini bulmak için 4'e bölüyoruz. 4'ün içinde 4 bir tane. 4 kere 4. 4 kere 1 4, 0. Buradaki sıfırlar da buraya geçtiğine göre cevap C seçeneği. Haftada 4 lira biriktiren Hande 22 haftada kaç lira para biriktirir? 22 haftayla haftalık biriktirdiğini çarpıyoruz tabii ki. 2 kere 4 8, 2 kere 4 8, 88 lira cevabı burada doğru. Buna bakalım. Belgin 96 lira parasının 6'da birini harcadı diyor. Şimdi bakın bu önemli. Gene kesirlerle ilişkili. 96 lirasının 6'da birini bulmak için önce payda bize kaça bölüneceğini anlattığı için 6 eşit parçaya bölüyoruz. 9'un içinde 6, bir tane 6 kere 1 6, çıkardık 3. 6 yanına indi. 36'nın içinde 6, 6 tane, 6 kere 6 36, çıkardık 0 0. 6'da biri 16 liraymış. Yani 6'da birini harcamış. Şu an harcadığı parayı bulduk. Geriye ne kadar parası kaldı dediği için de 96'dan 16'yı çıkarıyoruz. 6'dan 6 çıktı 0, 9'dan 1 çıktı 8. 80 lira parası kalmış. Devam edelim.
Burada bir alışveriş sorusu var. Görselde verilen ürünlerin fiyatları etiketlerinde mevcut. 50 lira parası olan Gülsu bir etek bir tişört alırsa kaç lira parası kalır diyor. Bir etek bir tişört. Bakalım eteğin fiyatına ve tişörtün fiyatına. Aslında tabii burada galiba birazcık yanlışlık olmuş. Etek değil de elbise dense buna daha doğru olur. Etek ve tişörtün fiyatı da 12 lira. Şöyle toplarsak 4, 34 lira. 50 lira parası vardı. 34 lirayı çıkaralım. 10'dan 4 çıktı. 6. Bu borç almıştı. 4'ten 3 çıktı. 1. 16 lira parası kalıyor. 2 etek, 2 pantolon ve 5 çift çorap alan Reyhan teyze pantolon ve eteğin fiyatlarını en yakın onluğa yuvarlayarak indirim yaptırır. Oo, güzel bir soru. Ve satıcıya 100 lira verir. Bu durumda aşağıdakilerden hangisini söyleyebiliriz? Bakalım. 2 etek, 2 pantolon, 5 çift çorap alan Reyhan teyze pantolon ve eteğin fiyatlarında en yakın onluğa yuvarlama yapacak. Şimdi eteğin fiyatına bakalım. 22 idi. Şöyle eteğin fiyatı 22 idi. En yakın onluğa yuvarlarsak 20. Pantolonun fiyatında da yuvarlama yapmış. Pantolonun fiyatı 34'tü. Bu da 30'a yuvarlandı. Ama çorabın fiyatında bir yuvarlama yapmıyor. Çorabın fiyatı aynı 3 lira. Şimdi iki etek 20 liradan 20 çarpı 2 40 lira. 2 pantolon 30 liradan 30 çarpı 2 60 lira. 5 çift çorap 3 liradan 3 kere 5 15 lira. 40, 60 ve 15 lirayı topluyorum. Ben sonucu bulayım. 5, 115 lira. Şimdi bakalım seçeneklere. Hangisini söyleyebiliriz diyor. Ha, bu arada şu ayrıntı önemli. Satıcıya 100 lira veriyor. Bu güzel bir soru. Genişletilmiş bir soru. Şimdi tutar, aldıklarının tutarı 115 lira. Satıcıya 100 lira veriyor. Bakalım 15 lira borçlu kalır. Hemen ilk seçenekte aslında karşımıza çıktı doğru cevap, değil mi? Çünkü 100 lira verirse satıcıya 115 lira tutan ürünler için 15 lira borçlu kalır. Tülay parasını 28 lirasıyla gömlek, 12 lirasıyla eldiven, 21 lirasıyla etek aldı. Satıcıya 2 tane 50 lira veren Tülay, satıcıdan kaç lira para üstü almalıdır? 28 lirasıyla gömlek, 12 lirasıyla eldiven, 21 lirasıyla etek aldı. Toplayalım. 8, 2 daha 10, 11'in bir elde var 1, 2, 1 daha 3, 4, 5, 1 de elde 6. 61 lira tutmuş. Satıcıya 2 tane 50 lira vermiş. 2 tane 50 lira, 50 çarpı 2, 100 lira. 100 liradan da 61 lirayı çıkartırsak, ondan 1 çıktı 9, 9'dan 6 çıktı 3 ve 0, 39 lirası kalmış. Şimdi 9. sorudan devam edersek, 5 deste defteri 150 liraya alan Aylin 3 düzine defteri kaç liraya alır? Çok güzel bir soru. Şimdi 5 deste deftere ne kadar verdiği bizim için önemli. Daha sonra 3 düzine defteri ne kadar alacağını bulmamız için 5 destenin karşılığını bulalım önce. 5 deste, şuradan kağıt da alayım bu sefer ben. Çünkü kısa bir alan bırakmış. Evet. 5 deste 5 çarpı 10 50 tane demek. Karşılığında 150 lira vermiş 50 tane deftere. Verdiğimiz 150 lirayı 50 deftere bölersek bir defterin kaç lira ettiğini bulabiliriz. Biliyorsunuz çarpmada kolay yoldan sıfırlarla çarpmada olduğu gibi bölmede de kolay yoldan bölme kuralları var. Buradan bir sıfır atıyorsak buradan da bir sıfır atabiliriz. Sadeleştirmiş oluruz. Şimdi 15'in içinde 5 arayabiliriz. 3 tane çıkardık. 0, 0. Bu bir defterin fiyatı. Devamında ne diyor? 3 düzine defter almış. 3 düzine. Bir düzine 12 olduğuna göre 3 düzine 3 kere 2 6, 3 kere 1 3, 36 eder. 36 defterle bir defterin fiyatını çarparsak 6 kere 3 18'in 8 elde var 1, 3 kere 3 9, 10. 108 lira karşımıza çıkar. Şimdi az önceki soru da özellikle 7. soru ve devamında bu 9. soru güzel sorular. Yani direkt çözülemeyen, biraz uğraştıran sorular. Şimdi devam edelim. 155 lirayı farklı kağıt paralarla gösteren öğrencilerden hangisi hata yapmıştır? Bakalım 155 lira. 2 tane 50 lira 100. Değil mi? 2 tane 20 40. Bir 10 daha 50 etti 150. Ve burada da 155. Bu doğru yapmış. Bu doğru. Şimdi Cem'e bakalım. Biz hata yapmış olanı arıyoruz. 20, ikişer ikişer sayarsanız 20'likleri kolay olur. 2, 4, 6, 8 yani 80 lira burası.
Burada bir 5 lira var. 85 lira. Bir de 50 lira var. Toplarsak 5, 13. Burası 135 lira. Hata yapmış olanı bulduk. 11. Tabloda Murat'ın bir haftada harcadığı parayı göstermekte. Murat'ın günlük harçlığı 3 lira olduğuna göre Murat için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hafta sonu hesaba katılmayacaktır diyor. Bakalım bir haftada 5 lira biriktirmiştir diyor. Bakalım. Şimdi harcadığı parayı bir toplayalım. Bu önemli. Evet. 150 kuruş yüzler basamağından virgül koyunca liraya çevirmiş oluyoruz. Salı günü 1 lira. Çarşamba günü 250 kuruş. Perşembe günü 2 lira. Lira bölümüne yazıyoruz bunları. Cuma günü 3 lira. Bunların yanına da kuruş olmadığı için 0 koyabiliriz. Şimdi toplam harcadığı parayı bir bulalım. 0, 10'un 0'ı, burası da 10'un 0'ı elde var 1. Şöyle yazabiliriz. Daha sonra bunu aktaracağız. 1, 1 daha 2, 2 daha 4, 5, 6, 9. 9 lira 100 kuruş. 100 kuruş da 1 lira olduğu için buraya geçer. 10 lira harcamış bir hafta boyunca. Şimdi Murat'ın 10 lira harcamış. Günlük harçlığı 3 lira. Günlük harçlığı 3 lira. 5 gün boyunca 3 lira alıyor. 15 lira parası olur. Ama Murat 10 lira harcamış. Dolayısıyla bir haftada 5 lira biriktirdiği doğru. Çünkü 15 lira harçlık alıyor, 10 lira harcıyor, 5 lira fazlası kalıyor. Doğru. Ama bize ne diyor soruda? Hangisi söylenemez? Cuma günü diğer günlerden daha çok para harcamıştır. Bakalım 3 lira. Evet, bu da söylenir. En çok cuma harcamış. En az parayı pazartesi günü harcamıştır. 150 kuruş. En az parayı pazartesi harcamamış. Çünkü buradan daha az para harcadığı 150 kuruş ne aynı zamanda 1 lira 50 kuruş. En az para harcadığı gün aslında salı. Dolayısıyla C seçeneği söylenemez. Haftalık 5 lira harçlık alan Zeynep her hafta harçlığının 5'te birini biriktiriyor. Şurada sadece bir sayı çıkmamış. Kaç hafta sonra olduğuna dair. O yüzden bunu geçiyorum. Sadece oraya kadar olan kısmını hemen çözelim.
Haftalığının 5'te birini biriktiriyor demek 5 liranın 5'te biri. 5'i 5'e bölerseniz zaten 1 çıkar. Haftada 1 lira biriktiriyor. Kaç haftaysa zaten onunla çarparsanız sonuç çıkacak. Burada çok kritik bir yerden kopmuş. O yüzden göremiyorum. Gülay tanesi 25 liradan 5 tane kazak alıyor. Satıcıya 4 lira 50 kuruş veriyor. Bakalım. Gülay tanesi 25 liradan 5 tane. Çarpalım. 5 kere 5 25. 25 25 elde var. 2. 2 kere 5 10. 12. 125 kuruş. Bu da 1 lira 25 kuruş eder. Satıcıya 4 lira 50 kuruş veriyor. 1 lira 25 kuruşu da bundan çıkarırsak 10'dan 5 çıktı 5, 4'ten 2 çıktı 2, 4'ten 1 çıktı 3. Ben burada bir yerde hata yaptım. Bakayım hemen. Ha, affedersiniz, ben onu kuruş olarak düşündüm. Onu hemen düzelteyim. 25 liradan, içimden de diyorum 25 kuruşa kazak mı olur? Evet, 25 liradan 5 tane kazak. Dolayısıyla bu 125 kuruş değil, 125 lira. Satıcıya 4 tane 50 lira veriyor. 50 çarpı 4 200 lira veriyor. 200 liradan 125 lirayı çıkarırsak hemen gene bu bol sıfırlı işlemlerde olduğu gibi bu bundan borç alması için bunun da bundan borç alması lazım. Burada 1 kaldı. Burası 10. Bu buna borç verdi. Burası 10 oldu. Burası 9 kaldı. 10'dan 5 çıktı 5. 9'dan 2 çıktı 7, 0. 75 lira. Arkadaşlar bu tür hatalarda kesmiyorum yayını. Çünkü olabilir. İnsanın kafası dağılabilir. Sizin de olabilir. Bana da olabilir. Hiç gerek yok. Tekrar dönüp düzeltiyoruz. Aylin 560 lira parasının 5'te birine kitap alıyor. Geriye kalan parasının 4'te biriyle çantası alıyor. Şimdi bakın bu tür sorularda şu ifade çok önemli. Geriye kalan parasının. Bazen bunu kullanmıyor çünkü. Önce 560 lira paranın 5'te birini bulalım. 5'in içinde 5 bir tane. 5 kere 1 5 çıkardık 0. 6 aşağı indi. 6'nın içinde 5 bir tane. 5 kere 1 5. Çıkardık 1. 0 aşağı indi. 10'un içinde 5. 2 tane. 2 kere 5 10. 0 0. Bu kitaba verdiği para. Geriye kalan parasının 4'te biriyle diyor. Dolayısıyla geriye kalan parasını bulacağız önce.
560 liradan 112'yi çıkaralım. Kitaba verdiği parayı. Geriye kalan parasını bulalım. 10'dan 2 çıktı 8. Burada 5 kaldı. 5'ten 1 çıktı 4. 5'ten 1 çıktı 4. 448 geriye kalan para. Bu çok önemli bir ayrıntı. Sonra bunun 4'te 1'ini bulalım. 4'ün içinde 4 bir tane. 4 kere 1 4, 0, 4 aşağı indi. 4'ün içinde 4 bir tane. 4 kere 1 4, 0. 8 aşağı indi. 8'in içinde 4 2 tane. 8, 0. Ne kadar parası kaldı diyor. Şimdi en son 448 lirası kalmıştı. 448 liradan da 112 lirayı çıkaralım. 8'den 2 çıktı. 6. 4'ten 1 çıktı 3. 4'ten 1 çıktı 3. 336 lira. Arkadaşlar bu da, özellikle bunu da işaretleyeyim. Bu da güzel bir soru. Bu da güzel bir soru. İşaretlemiştim. Çünkü geriye kalan parası ifadesine dikkat etmezseniz zorlanacağınız bir soru. O yüzden ne yaptık biz burada? Önce tekrar anlatayım ben bu soruyu. 560 liranın 5'te 1'i dediği için 560'ı 5'e böldük. 5'te 1'ini bulduk. 112. Bu kitaba verdiği para. Geriye kalan parasını dediği için tüm parasından kitaba verdiği parayı çıkardık. 448'i bulduk. Geriye kalan parasının 4'te 1'i dediği için 448'in 4'te 1'ini bulduk. 112. Gene geriye kalan parasını bulacağımız için en son elinde kalmış olan paradan da 112'yi çıkardık. 336. Elif'e annesi haftalık 12 lira, şu soru, harçlık veriyor. Elif her hafta harçlığının belli bir miktarını biriktiriyor. 8 hafta sonunda 24 lirası oluyor. Bir haftada ne kadar para biriktirmiştir? Bakalım. 8 hafta sonunda 24 lirası oluyor. Bakın bu önemli bir ayrıntı. Şöyle yapayım. 24 lirası var ama 8 haftada. Bir haftada ne kadar olduğunu bulmak için 8 haftaya bölelim. 3 kere 8, 24. 3 hafta. Haftalık ne kadar alıyor? 12 lira harçlık alıyor. Değil mi? Haftalık 12 lira harçlık alıyor. Aslında tabii burada şöyle bir durum var. Burada haftalık ne kadar aldığının bilgisinin çok da bir önemi yok. Çünkü zaten 8 haftada 24 lirası olduğunu söylediği için 24'ü 8'e böldüğümüzde bir haftada ne kadar para biriktirdiğini zaten buluyoruz. İki arkadaş 4 tane 15 lira ile 4 tane 50 liranın toplamını eşit olarak paylaşıyorlar. Bakalım. 15 lira çarpı 4. 5 kere 4 20'nin 0 elde var 2. 4 kere 1 4 6. 4 tane 50 lira. 50 çarpı 4. 4 kere 0 0 5 kere 4 20.
İki arkadaş bunları eşit olarak paylaştığına göre 200 ile 60'ı toplayalım. 260. İki arkadaş dediğine göre de bunları ikiye bölelim. 2'nin içinde 2 bir tane, 2 kere 1 2 çıkardık 0. 6, 6'nın içinde 2, 3 tane. 3 kere 2 6 çıkardık 0. Buradaki 0 da buraya geçiyor. 130 lira aralarında eşit olarak paylaşmışlar. Aysu'nun kumbarasında 5 tane 50. Hemen bakalım. 5 tane 50. 5 kere 0 0. 5 kere 5 25. 2 tane 100. 100 çarpı 2. 200 zaten. 3 tane 20. Çarpalım hemen. 3 kere 2 6. Kaç lira vardır diyor. 250, 200 ve 60'ı topluyoruz. 0, 5, 6 da 11'in 1 elde var 1, 2, 2 daha 4, 1 de elde 5. 510 lirası var. Evet, bunun da çözümünü bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar.